Merhaba Oyun Mıntıkası takipçileri, ben Uğur. Bugün sizlerle beraber tekrar C S bir nokta altıda Jail mapı oynayacağız. Jail'in farklı bir mapını oynayacağız. Bir önceki videomdan farklı bir video, farklı bir map oynayacağız. Aa, yine komut vereceğiz, komut dinleyeceğiz, vuracağız, kıracağız, patlatacağız. <laughs> Şimdi ben map'a giriyorum. Daha sonra videoyu tekrar devam ettireceğim. Merhaba Oyun Mıntıkası takipçileri. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Jail mapından Farmville V iki mapındayız. Beyler şimdi açtığım gibi herkes kafese geçiyor. Geç. Geç kanki, geç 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 geç. Kırmızı masada dondasın bak, kırmızı masada. Geç kanki, kırmızı kanki, kankinin Allah be. La çocuk. Yayındayım diye böyle yapıyor ha. Normalde çok sessiz sakin. Oğlum. Allah'ım, giden gelen kaçak. Kanki siz sen ne yapıyorsun? Oğlum bunlar. Gel lan. Gel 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 gel.
Silahı attım.
Tamam. Tamam. Beyler şimdi herkes nereye geçsin bir dakika. Ya korkuyorum da öleceğiniz diye. Hah tamam. Kardeş sen sen nereden çıktın ya? Rich. Birader sen nereden çıktın?
Ormandan geliyor.
God alacağım demedin. Ay geç sen de içeri geç geç. Herkesi revleyem bir dakika. Geç sen de içeri geç kardeş. Bir dakika. Bir kişi mi kaçak? Ya bir sonraki el koruma alacağım şart oldu. Albay sen de kendini revle kanki. Birader geç kafese kanki. Kankinin amına koyayım. Geç kafese geç geç. Kanki geç kafese ya valla. Vallahi vuracağım geç. Kırmızı masada dondasın. Kırmızı masada bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki kişi var kaçakta. Allah Allah, bunlar neredeler? Kanki bunlar nerede? Silo odasını mahvetmişler la, talan etmişler yemin ediyorum. Allah bullak etmişler be. Kanki o kimden? Beyler bir sonraki ay koruma alacağım. Şu an yayındayım biliyorsunuz. Evet güzel. Beyler kırmızı masada dondasın. Geç kırmızı masaya. Kırmızı masada don-, dondasın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki tamam. Beyler bulunduğunuz masa kırmızı masa. Karşıdaki masada siyah masa. Don boz, komut boz. Her şeyi boz. Siyah masaya geç bir. Siyah masaya geç ki siyah masaya geç üç.
Tamam beyler. Siyah masadasınız. Her şey boz. Kırmızı masaya geç bir. Kırmızı masaya geç iki. Kırmızı masaya geç üç. Abo nasıl öldü la? <laughs> Beyler. Eee Donbos komutası her şey boş. Her şey boş. Her şey boz. Mavi masaya geç bir. Mavi masaya geç iki. Mavi masaya geç üç. Vay. Tamam. Siyah masaya geç bir. Siyah masaya geç iki. Siyah masaya geç üç. Kırmızı masaya geç bir. Kırmızı masaya geç iki. Kırmızı masaya geç üç. Aa. Kanki gel sen. Bir sonraki ay koruma alıyorum beyler. Şu an e, yayındayım. Onu da söyleyeyim bak bir dakika. Hmm, G T menü. Tamam. Ee, kanki kaç G B istiyorsun? Aşağıdan yazar mısın bana? Kaç G B istiyorsun? Tamam. yirmi G B verdim sana.
Öbür el disco.
Bu elde koruma alacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Öbür el disco oynayalım.
L R'ni atar mısın? Dur yaklaşam birazcık. Kanki, kanki, kanki yavaş. Beyler bu el koruma alacağım ya valla. Aha.
Bir üç.
İki canım var. İki canım var. Yapma ya. Beyler T sustum dedikten sonra dediğimi ilk yazan G T koruma. Şu an YouTube'da yayındayım. Beraber benimle beraber korumada yayında kalacak.
Araba.
T sustum. Oyun mıntıkası. Kim yazmış diye hemen bakıyorum. Oyun mıntıkasını kim yazmış be? Pro yazmış. Hemen A M X A T T M Pro C T. Kanki ki çek başlayalım.
C S kill çekmişsen pro dedin. C S skill diye birisi yazmış mintikası diye. Yanlış kişi almış.
Kanki korumayı L R'de öldüren koruma. Ama üç isyanda bir de koruma değişir. Koruma kanki sen şimdi git bir bak kaçak var mı yok mu, ne yapıyorlar ne ediyorlar. Dikkat et yani kaçaklara. Aa, beyler açtığım gibi. Açtığım gibi. Evet. Açtığım gibi ne oynayalım? Beyler açtığım gibi boksa geçiyorsunuz. Boks da hemen diskonun yanında. <laughs> <laughs> Eyvallah kanki, sağ ol. Eyvallah. Ee, G T A beş videonu izledim diyor da yorum yapmayı, beğenmeyi de unutma. Neyse. Beyler herkes şeye geçsinler. Ee, diskoya. Hemen sağ tarafınızda kapıdan giriyorsunuz. Sağ taraf, sağ taraf. Kanki sağ taraf, sağ. Sağ, sağ. Git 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 git. Heh. Koruma neredesin? Birader kaçak yapmış olabilirler bak, kafesin şeyi açık. Kanki sağ taraf, sağ taraf. Kanki sağ taraf. Kim vuruyor lan? Oğlum düz devam edin. Aa. Kanki diskonun yanında boksun içine giriyorsunuz. Koruma kaçakları vur kanki, acıma. Aha Asteğmen öldü. Kanki hemen git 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 git. Ha orası değil, orası değil. Gel bak yanıma gel. Gel yanıma. Gel benimle, gel benimle, gel benimle. At yarışındaki arkadaş benimle gelsin. Beyler içeri girin. Böyle içeri girin. Burak kanki revle kendini, sen de gel. Bir Asteğmen daha geldi herhalde. Bu diğer arkadaş. Kanki bir bana bak. Yüz reis. Yüz reis. Bana bak. Bana bak. Gel kanki. Kanki ben. Allah senin cezanı ya. Gel. Yürü gel. Yürü.
Neyse ya.
Yürü. Burak yürü. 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 Yürü lan. Oğlum yürü, vurma ya, vurma. Ay koruma, isyan yiyorduk be oğlum. Beyler içeri geçin. Geçin içeri. Geç içeri. Al işte. Al işte. Sabahtan beri sana ben içeri geç diyorum değil mi? Neyse hamsiyi severim. Ada Kanki vurma. Vurma. İsyan bir. İsyan bir beyler. İsyan bir. Aferin koruma. Beğendin mi yaptığını oğlum? Beğendin mi? Ha?
Küçük küçük he.
Kafa salla bana. Yok de, yok de. Beğenmedim de. Aynen. Gel. Gel kanki. Beyler herkes eğilerek kafese geçiyor. Oğlum şu kapıda bir bani şey. Ha. Kanki herkes eğilerek bir kafese geçiyorlar. Tamam mı? Koruma. Eğilmeyeni vuruyorsun kanki. Eğilmeyeni direkt alnının çatına bam diyorsun. Bak bak o, o eğilmedi. Tamam. Neyse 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 bırak anas anasına ya. Tamam. Piri reis revle kendini reis, sen de gel.
Kaçak var, kaçak kaçak.
Tamam kanki.
Kaçak var. Şş, kaçak var. <laughs> Koruma bir işe yaramıyor.
Ya koruma, kaçakları da mı ben öldürem? Koruma ne yap? Allah cezanı, neyse. Dur la revliyek. Rev hakkı olsun mu? Koruma ne derse o. Olsun diyorsa revleyeceğim bak. Dur diyorum şu an. Koruma rev hakkı olsun mu? Revleyeyim mi? Oğlum ben sana soruyorum, ne demek bilmiyorum. Evet ya da hayır de bana. Bak kaçaklar var onları. Ha. Tamam revleyelim hadi. Burak kanki oğlum girme oraya, girme oraya. Git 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 kafese git. Git kafese.
Bu çocuk ya İngiliz ya Amerikan, duy anlamıyor beni. Oğlum kafesin çık- dışına çıkanları vur çünkü rev hakkı doldu, revlemeyeceğim. Tamam mıdır? Kapatıyorum kapıyı. Beyler kır, ben İngiliz. <laughs> Ne kadar biliyorsun İngiliz? Kendi derdimi anlatacak kadar. Derdin ne, İngilizce bilmiyorum diyor ya Cem Yılmaz. Neyse. Kırmızı masada dondasın. Koruma sen de gel kanki. Kırmızı masada olmayanı vur. Donmayanı vur, donmayan. Hareket edeni vur. Tamam. Beyler bulunduğunuz masa kırmızı masa. Karşıdaki masa siyah masa. Aa, her şey boz. Siyah masaya geç bir. Siyah masaya geç iki. Siyah masaya geç. Üç. Üç. Siyah masaya niye geçmiyorsunuz? O kırmızıdakini vur gitsin ya. Anan. Abo bunlar.
Kendimi biliyorum.
O niye kapandı ya? Abo. Aynen başkan, revleyeceğim, hakkınıza girmek istemiyorum. Hatta herkesi revleyeceğim. <laughs> Herkes gelsin baba. Gelsin, geçin baba, geçin. Geç baba, girme o deliğe, girme o deliğe. Gir gir sen de gir. Koruma ya, koruma, bir bak bana, bir koruma. Koruma, isyanı bastırman lazım bebek. Bebeğim. Çok. Adamlar neresi kaçak ya? Al işte isyan iki oldu. Kanki isyan iki oldu. Koruma isyanı bastırmadan kendimi revleyemem. Öyle bir kural var. Yoksa revleyeceğim kendimi. Neyse ya, şu oyunu tekrar oynamak istiyorum, yemin ediyorum. Tekrar oynamak istiyorum. Dur. Beyler her şey boz. Her şey boz. Geçiyorsunuz kafese. Eğilmeyeni vuracağım. Revleme hakkı yok. Koruma, revleme hakkı yok başkan. Eğilmeyeni vuruyorsun. Albay niye öldün sen kanki ya? Hayır hayır, ben ölünce koruma ki çekmiyor. Korumanın aa, şeyi bastırması lazım. İsyanı bastırması lazım. Vur kanki onu. Tamam, güzel. Güzel. Kırmızı masada dondasın. Kontrol altında her şey. Her şey kontrol altında. Bir dakika şunu bir.
Kaçak.
Şunu bir. Ben bir kaçaktan. Aa. Aa, iki tane admin, ikisi de kaçak kardeş. Böyle bir. Bu adminler. Koruma kaç kişi orada bir sayar mısın? Altı kişi olması lazım.
Ben buradan altı kişi mi?
Altı kişi.
Tamam. Kırmızı masada dondasın. O hareket edenleri vur koruma. Tamam. Kırmızı masada dondasın. Beyler. Bulunduğunuz masa kırmızı masa. Karşıdaki masa siyah masa. Her şey boz. Siyah masaya geç bir. Siyah masaya geç iki. Siyah masaya geç üç. Tamam. Her şey boz. Kırmızı masaya geç bir. Kırmızı masaya geç iki. Kırmızı masaya geç üç. Her şey boz. Mavi masaya geç bir. Mavi masaya geç iki. Mavi masaya geç üç. Mavi masa mı var? Kanki. Bir kişi mi kaldı? Oğlum oha be. Çok hızlı yapıyorum kanki, bu işin sırrı o. Hızlı yapacaksın. <clears throat> Kanki korumayı alırsan korumasın ha.
Abi öbür el koruma.
Korumayı alırsan korumasın. Diğer elde K Z turnuvası var. Ben, benle atma, korumayı al ki korumayla şansın olsun. Ama istiyorsan benle de at yani, beni alırsan koruma olmazsın ama onu söyleyeyim. Tamam at Leren'i bir alayım seni, dur. At Leren'i başkan. Oğlum kimle attın sen? Ben ne atmadın ki ya? Allah'ım. Allah'ım ben at. Ay. Gına geldi. Başkan öleceğim. Öleceğim, beni vurun. Kanki koruma Red Bull alır. İsteyen T de alsın yani. Z'ye bassın alsın, sıkıntı yok. <coughs> Evet şu an yayında olduğumuzu tekrar söyleyeyim. YouTube yayınındayız. Koruma gidecek reis. Reis koruma gidecek. O koruma gidecek. Abi radyo çıkıyor Z'ye basınca. Kanki e, onun çıkmasının sebebi tam yazamamışsındır. Aha koruma aldı. Mix A T T M Pro T A M X A T T M H M S C T. Pro seni seviyorum kanki. Çok güzel olmuştun. Sen olmak istemiyor musun? Ya sen olsan bayağı iyi koruma olursun ya. Oğlum tamam, peki hakkını kime veriyorsun? T takımından bir kişiyi seç. Dur kamerada oynadı ha. Kime veriyorsun hakkını kanki? Yaz altta Hamsi. Onu ben koruma alayım senin yerine. Kanki bir isim söyle. Piri Reis dedi. Tamam albayım, at kendini C T'ye o zaman.
Ben niye seni tekrar C T attım ya? Hoş geldin albayım. Hemen bir kill çekiyorsun. Albayım kill çekiyorsun, başlayalım. <coughs> Pardon. Koruma, hemen kaçaklara koruma, koş. Hemen kaçak. Koruma. Oğlum. Ya. Neyse beyler, bu el K Z turnuvası demiştim. Beyler K Z ilk üç koş. Açtığım gibi K Z ilk üç. K Z nerede? Kulenin yanında. Kuleyi görüyorsun değil mi? Büyük bir kule var. Onun hemen yanında. Ana aç açamamış. Albay sen niye öldün?
Kaçaklara bakarken düştüm.
Revle kendini albay, gel. Bir geldi. İki geldi.
Var mı o kadar abi?
Üç geldi. Üç geldi. Kanki diğerleri kill çeksin. Adamsın bak. Adam hemen kill çekti. Rich Pro. Vallahi kanki adamsın ya. Rich Pro'yu seviyoruz beyler. Beyler herkes ee, şey yapsın. Tekrar gelsinler. Gel buraya, gel buraya kanki gel. Hepiniz bu kulvara geçin. Pardon, seni yanlışlıkla vurdum ya. Herkes bu kulvara geçsin. Deagle sesiyle başlar. Oha. Kanki adam bitirdi be. Koruma vur gide koruma. Güzel. Kanki korumayı alırsan korumasın baba. Haçkers. Korumayı alırsan korumasın. Beyler bir sonraki el <coughs> şey oynayacağım. Uçağın pipi vardı herhalde. Onu oynayacağım. Ee, God alacağım, haberiniz olsun. Tamam mı? God alacağım, haberiniz olsun. Aha.